Herkese günaydın canlar. İnşallah çok ama çok iyisinizdir. Çok güzel bir gün diliyorum hepinize. İki deste hazırladım bugünkü mesajınız. Kırmızı yaspis veya unakit arasında odaklanıp seçin. Kırmızı yaspis veya unakit taşı. Ve canlar, ben kırmızı yaspisle başlamak istiyorum. Kırmızı yaspisi seçenler bugün ay mantralarından size mesaj var. Günlük mesaj, pozitif mesaj ve diyor ki hiçbir şeyden emin değilim ama yıldızlar bana hayal kurduruyor diyor. Vincent van Gogh'dan bir sözmüş bu. Emin değilim ama hayal kuruyorum diyor. Evet, çok güzel. Yani ne olacağını düşünme, hayal kur. Olup olmayacağını düşünme. Sen hayal kur diyor. Çok güzel çıktı. İlginç olanı bu tarafa da aynı şey çıktı ama bakalım devam. Sizin ana konunuz canlar. Aa, çok güzel. Şimdi ay çiçeği çıktı sizlere. Bu deste çok güzel bir destedir. Ama bir türlü ezberlemedim. Ama bakalım ne diyor. Pozitif bir kart diyor. Sağlıkta öncelikle canlar dengeye gelmek. Sağlığın düzelmesi. Hızlı bir zaman aşamasını anlatır diyor. Ve genç bir bayanı temsil eder diyor. Hep çok büyük ve çok güzel bir mutluluk, şans olarak geçerli diyor. Gelecek, bu gelmekte diyor. Yeni şanslar, terfiler, güç ve hayallerin gerçek olması. Canlar çok güzel çıktı ve hızlı bir kart olduğu için de bu anda gerçekleşecek. Yani çok hızlı gerçekleşecek. Güzel olanı da <clears throat> burada hayal kurmak. Yani canlar, yıldızlara bakıp hayal kurduysanız o hayaliniz her neyse gerçek olacak müjdesiyle başladı. Çok güzel çıktı çünkü ben de kırmızı yaspisi seçmiştim. Ve burada da böcek çıktı. Koruyucu diyor.
Korunuyorsunuz canlar. Hayalleriniz de korunuyor. Ve hayatında artık biraz kolaylaştır diyor. Biraz hayatında düzen ve prensipler getir. Bu senin hayatını daha da kolaylaştıracak diyor. Yani artık hani bu kadar dert etme, yük etme kendine bir şeyleri. Hayatını kolaylaştır kısacası. Ve bilgin, neşeli, güvenilir, haylaz, işe koyulma zamanı. Önünüze mükemmel bir fırsat çıkıyor. Mesleğiniz konusunda mutluluk verici haberler, terfiler veya burslar, yeni bir çalışma alanı diyor canlar. Yani burada özellikle iş konularında ikinci kez, kariyer, iş, eğitim konularında ikinci kez çok güzel gelişmeler olacağını söylüyor. Güzel haberler alacaksınız onunla alakalı. Ve baş melek Uriel çıktı sizlere ve Sphinx çıktı canlar. Bu kartın anlamı normalde anlamlı yazar ama burada anlamına bakmam gerekiyor. Çünkü ilgimi çekti. Sphinx çünkü canlar çok önemli bir güç hayvanıdır. Ve güç hayvanı diyorum. Çok önemli bir semboldür spiritüellikte. Onun için muhtemelen çok önemli bir mesajı var, onu okuyalım. Ve diyor ki baş melek Uriel dolunayın altında Sphinx'in önünde duruyor. Sphinx genellikle gücü ifade eden bir aslan, bedeni ve otorite ve zekayı ifade eden bir kral başı ile gösterilir. Ama bundan da öte Sphinx esrarengiz ve anlaşılmaz olanı, gerçeği sessizce elinde tutanı ve dünyanın kadim gizemlerini simgeler. Burada baş melek Uriel bu büyük gizem kaynağıyla bağlantı kuruyor ve ona danışıyor. Bu kart hayatınızdaki en önemli ve muhtemelen en zor çalışmayı yapma zamanının geldiğini gösterir. En derin benliğinize ve gücünüze ulaşmak için içinizin derinliklerini kazarak içsel keşifler yapma, Büyük Sphinx'in bile pek çok defa boğazına kadar gömüldüğü çöl kumlarından kazarak çıkması gerekti. Ve durup dinlenmeden kazmalısınız. İçlerindeki gerçeğe ulaşmak için kaya gibi eski inançlarınızı ve hikayelerinizi yavaş yavaş kazımak zorunda kalabilirsiniz. Ama endişelenmeyin. Zaten başladınız ve dikkate değer bir ilerleme kaydettiniz. Ayrıca size yardım eden biri de var. İsmi Tanrı'nın Ateşi. Anlamına gelen Uriel. Kendinizi anlama, dönüşüm ve rehberlik konusunda yapacağınız meditasyonlarınızda doğrudan bu baş melekle çalışabilirsiniz. Ayrıca günlük hayatınızda da Uriel'in gönderdiği birini görmek için gözünüzü dört açın. Bu içsel arayış konusunda ortak noktalarınız olan bir öğretmen, rehber veya hatta yeni bir arkadaş olabilir.
Büyük bir güç zamanında ortaya çıkan çok değerli bir ilişkidir bu. Bu döneme gereken önemi verin. Bu çalışma sizin inisiyasyonunuza ve daha yüksek gücünüze yöneltecektir. Wow canlar, çok güzel çıktı. Baş melek Uriel'in size yaklaştığını ve enerjisini içine gönderdiğini hissedin. Derin bir nefes alın ve içinizin kendinize yeni bir hayat yaratma arzusuyla dolduğunu hissedin. Bu gücün ve amacın içinizde kabarmasına izin verin. Bunlarla her an eskiyi yıkabilir ve yeni bir hayat kurabilirsiniz. Güzel olanı canlar, burada da yine aynı mesajı veriyor ve korunuyorsunuz. Baş melek Uriel tarafından korunuyorsunuz. Ve canlar bunu yapın çünkü bu size gerçekten çok büyük mutluluk getirecek. Bir şekilde hayallerinizin gerçekleşmesinde de size destek olacak bir güç ortaya çıkacak belli ki. Ciddi bir ilişki verdi. İlişki için çalışmak, arkadaşlık, dostluk, ayrılık verdi, karma verdi ve narsist verdi ve haberler geliyor dedi. Şimdi canlar, burası şöyle bir durum. Evet, iş, kariyer, eğitim, güzel haberler geliyor. Ama şimdi sizin çok büyük bir hayaliniz gerçek olacak. Bu muhtemelen aşkla ilgili konularda. Şimdi canlar, burada siz eğer geçmişte bir ilişki yaşadıysanız ve bu insandan ayrıldıysanız, belli ki aranıza karmalar girmiş, ayrılmak zorunda kalmışsınız. Şimdi bu insan canlar tekrar geri gelmek istiyor. Size ondan bir haber gelecek ve yeniden bir şans isteyecek. İlişkinizi tekrardan kurtarmak isteyecek. Gel tekrar deneyelim, çabalayalım. Bir mesaj var burada. Pardon canım. Ve bazı dostluklarda size yardım edebilir. Yani arkadaşlarınız ya da başlangıç olarak hani ilk adımı öncelikle bir arkadaşlık kuralım. Ondan sonra yavaş yavaş bir bakalım acaba tekrar birlikte olabilir miyiz gibi bir durum da var. Şimdi canlar, burada şöyle bir versiyon daha çıkıyor. Bu insanla daha önce birlikte olmadıysanız, platonik bir aşksa, sizi reddettiyse ya da sizinle hiç iletişime geçmediyse, ki o da reddetmek oluyor. Şimdi canlar, bu insan gelmek istiyor. Muhtemelen bu kişinin hayatında bir insan vardı. Ama bu insanla ilişkiyi bitiriyorlar çünkü ayrılık verdi. Karma son buluyor. Karmik bir ilişkisi vardı.
Ve oldukça narsist bir insandan ayrılıyor. Ondan sonra da sizinle iletişime geçecek, sizinle ilişki başlamak isteyecek. Bunun için de eyleme geçecek gözüküyor canlar. Yani sizin aranızda bir de çok derin bir bağ da var. Bunu da arkadaşlık kartı gösteriyor. Yani böyle bir durum söz konusu canlar. Yani hani burada geçmişten bir insanın gelmesi söz konusu. Evet. Muhtemelen siz de zaten bunu dilediniz. Kırmızı yaspisi seçenler, açılımınız böyleydi. Umarım faydalı olabilmişimdir. Dilerim ki evrenin ve bütünün hayrına olacak şekilde de her şey siz nasıl istiyorsanız öyle olsun. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Unakit taşını seçenler. Bakalım size mesajlar ne? Rüyalarını takip et, onlar yolu biliyor diyor. Çok güzel bir mesaj. Rüyalarını takip et, onlar yolu biliyor. Ana konu o hastalık. Ama bu hastalık kalp çakrasındaki blokaj. Bak bakalım kalbin gerçekten boş mu? Kalp çakrasında çalışmanız lazım canlar. Sinek çıktı size. Ve bir de bu kartın anlamı da sanırım negatif bir karttı ama bakalım, yanlış da hatırlıyor olabilirim. Heh. Yok, objektif bir kart diyor. Canlar sırtınıza dikkat edin. Biraz böyle sırt ağrısı çekebilirsiniz. Dik oturmaya gayret gösterin. Masaj yaptırın. Hızlı bir kart diyor. Egoist bir insanı temsil eder diyor. Yalnızlık duygusu, kendi işini yapmak, bir ayrılık ya da yakınında egoist bir insan var diyor. Ya da bir ayrılık diyor. Şimdi canlar, burası da yine bir ayrılık. Hani geçmişte ayrıldığınız bir insandan dolayı kalp çakranızda kalan bir blokajın şifalanması gerekiyor olabilir canlar. Bunun şifalanması gerekiyordur ki hayallerin gerçekleşebilsin. Ama devam bakalım başka ne anlama gelebilir diye. Size harika bir fırsat gelecek ve cesur, gözü pek ve iyimser olun diyor. Şimdi harekete geçme zamanı, sizi heyecanlandıran şeyler yapın. Canlar size de baş melek Mikail çıktı. Bu destede baş melekler çıktı bugün. Çok güzel. Çünkü bu destede çok fazla kart var ve aslında hepsi de Baş melekler değil aslında. Ama bakalım size mesajı. Baş melek Mikail ilahi gücün bir kanalıdır. Burada iki küçük çocuğa büyük bir kuvvet ve destek vererek enerjisini onlarla paylaşırken görülüyor. Küçük oğlanı kaldırmak üzere ve sizin de enerjinizi yükseltmenize yardım edebilir. Bu kart çıktığı zaman enerjinizin Mikail'in şaşırtıcı gücünü yansıttığını bilin. Sizin için bu cesaretinizin arttığını hissettiğiniz ve bundan sonra atacağınız adımı bildiğiniz, gittikçe de kuvvetlenen bir güç döngüsü olabilir. Kanaatlerinize, gücünüze ve becerilerinize güvenin. Mikail düzken daha büyük bir cesaret, güç, girişkenlik ve eylem zamanını haber verir. Bu yüzden oyalanmayın. O sizin yanınızda, öyleyse içinizdeki dinamaya bağlanın ve sizi karşı konulmaz bir şekilde kendine çeken bu eylemi gerçekleştirin. Baş melek Mikail ve kendi gücünüzle dağları yerinden oynatabilir ve yeni doruklara çıkabilirsiniz. Wow canlar, burada da hareket zamanı diyor. Size bir fırsat sunulacak canlar. Karşınıza bir şey çıkacak. Ve muhtemelen ilk etapta cesaret edemeyeceksiniz. Ama işte tam da burada melekler diyor ki hayır, cesaret etmen lazım. Bakalım neyle alakalı? Taşınma verdi ya da bir değişiklik, gerçekten de ilahi adalet diyor. Ve sırlar, tutku, rakip, erkek rakip, finansal kayıplar ve aktif olmak. Şimdi canlar burada eğer ki mahkemelik durumlarınız varsa parayla alakalı burada işte hareket olacak canlar ve siz burada size ilahi adalet var. İlahi adalet size hak ettiğinizi verecek. Canlar burada bir insan size karşı aşırı bir tutkuyla gelmekte ya da gelmiş belki de ya da gelecek daha. Ama siz burada işte iki kişi arasındasınız. Tam da bu kart onu söylüyor. Di bak bakalım kalbin boş mu? Şimdi siz canlar bu insana karşı yeterince cesur davranamayabilirsiniz. Bu insan size tutkulu bir aşkla gelecek ama biraz böyle tutku daha fazla olduğu için korku çalıştırabilirsiniz. Ya da belki güveninizi zedeleyebilir onun hani tutkusunun çok daha fazla olması. Ama aslında temelinde diyor melekler kalbin daha boş değil. Bu başkasını seviyorsunuz anlamında değil. Geçmişte yaşadığınız bir ilişkideki, burada da ayrılık diyor. Geçmişteki bir ilişkide kalan izlerden dolayı siz aslında kalbinizi açmaya korkuyorsunuz.
İşte burada o yüzden rakip. Bazılarınızda da belki hakikaten geçmişten bir insanı hala beklediğiniz için yeni bir insana şans vermek istemiyor olabilirsiniz. Ama bu insan sizin için bir fırsat canlar. Bu insan size çok iyi gelecek. Öyle ki baş melek Mikail enerjisiyle gelen bir insan hayatınıza güç getirecek ve birlikte de çok fazla güçleneceğiniz bir insan olacak. Belki de geçmişte hatta böyle bir ilişkide ciddi finansal kayıplar yaşadınız. Belki geçmişte bir insan sizin paranızı aldı ve gitti ya da siz öyle hissettiniz, kullanıldığınızı hissettiniz mesela. Burada da her türlü ilahi adalet olacak ama yeni kişiyi onunla kıyaslamayın kesinlikle. Herkes aynı olmak zorunda değil. Ya da canlar belki de geçmişte bir insan zaten gelecek. Ama bu insan belki de bugüne kadar gelemedi çünkü finansal kayıplar yaşadığı için sırları var diyor çünkü. Ya da belki de maddi odaklı olduğu için. Ama şimdi bu insan gelmek istiyor. Ama siz de geçmişte ona karşı onunla edindiğiniz deneyimlerden dolayı belki de bu fırsatı değerlendirmek istemeyebilirsiniz. Ama güçlü ol diyor melekler. Şimdi canlar taşınmak isteyenleriniz, burada bir taşınma söz konusu sizin için, bir değişiklik var. Adil bir değişiklik ama bu daha bir sır. Yani burada çok net, net detay vermemiş. Ama artık hani değişiklik iş yeri, iş konu, başka bir işe geçmek de olabilir. Ev, başka bir evden başka bir eve taşınmak da olabilir. Ülke değiştirmek, şehir değiştirmek de olabilir. Ama bunu sır olarak veriyor canlar. Ama size bir fırsat sunulacak. Ve bu canlar böyle küçük bir şey değil. Gerçekten büyük bir fırsat, güzel bir fırsat. Büyük olması şu sebepten dolayı güçlü olmanız gerekiyor. Sizin de aktif olmanız gerekiyor. İşte burada canlar bir dönüm noktası da gözüküyor sizin için. Büyük bir değişim olarak. Belki de terfi edeceksiniz ama hani acaba ben o sorumluluğu alabilir miyim? Üstlenebilir miyim? Bu da olabilir. Ya da okul değiştireceksiniz mesela. Bu da olabilir. Acaba doğru mu olur olmaz mı? Aslında sizin için çok iyi olacak ama sizin de güçlü olmanız gerekiyor. Ama siz zaten eğer ki inançla, iradeyle, istekle evet ben bunu yaparım derseniz zaten evren, sistem sizin yanınızda. Bir de zaten bu durum her neyse canlar sizin hayalleriniz aslında. O yüzden melekler diyor ki rüyalarını takip et, o yolu biliyor. Siz zaten küçük bir adım bile atsanız her adımda yolunuz daha da çok açılacak. Burada biraz işte cesaret söz konusu olacak sizler için. Onun dışında canlar dediğim gibi hani ilahi adalet çıktığı için siz de burada her konuda nerede ilahi adalet olsun istiyorsanız orada ilahi adalet söz konusu olacak. Ve sizin için durağan bir zamanda artık son buluyor. Hareket zamanı başlıyor canlar.
Evet, Unakit taşını seçenler, sizin de bugünkü mesajınız böyleydi. Umarım faydalı olabilmişimdir. Dilerim ki evrenin ve bütünün aynı olacak şekilde de her şey siz nasıl istiyorsanız öyle olsun. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.